Merhaba arkadaşlar. Alimci Oto'dan hepinize selamlar. Ben Ferhat Usta. B M W E otuz altı aracın kaput teli değişimini anlatacağım. Diğer videolarımda size çok bahsedebildiğim kadar bahsetmeye çalıştım arkadaşlar. Bazen sık sorular soruyor. Usta benim aracın kaput teli koptu ya da kaput teli kopmadan bazen aşınma oluyor. Kaputumu açamıyorum usta. Bana mesaj yazıyor YouTube'dan. <coughs> Nasıl yapabiliriz? Ben de elimden geldiği kadar numaramı veriyorum. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Bizim de bazen takıldığımız şeyleri biz de YouTube'dan bakıyoruz. Biz de oradan öğreniyoruz. Benim gibi ustalar da onlar çekmiş. İster elektronik olsun, ister tamir olsun, ister kaporta işi olsun. Çözemediğimiz sorunlar oluyor. Biz de bazen oradan bu internet, sosyal medya üzerinden biz de öğreniyoruz. Herkesten de Allah razı olsun. Ben de kaportacı ustası olarak elimden gelen B M W ile ilgili ya da başka araçlarla ilgili böyle videolar çekip insanlara faydalanmak istiyoruz. Faydalanabiliyorsak ne mutlu bize. Şimdi e, B M W E otuz altı aracımızın kaput telini zamanı geldiği zaman aşınma oluyor. Aşınma yapa yapa da kaput teli ya kopuyor ya da aşından dolayı kaput açmıyor. Gel arkadaşım. Bu kaput teli arabanın içinden gelen spiral teli, burada mekanizma var. Bu zamanla aç kapa aç kapa aç kapa olarak buradaki siyah halatın üstündeki şey metali aşınma yapıyor. Aşınma yaptıkça bu halat kilide doğru içeri doğru giriyor arkadaşlar. İçeri doğru girdiği zaman şuraya çek kardeşim. İçeri doğru girdiği zaman burada kilidin içinde tel var. Bu teli çekemiyor. Tamam mı? Burası aşınma olduğundan dolayı burayı çekemiyor. Burayı çekemediğinden dolayı da kabuğu açma şansınız yok arkadaşlar. Kabuğu bak ne diyorum? Kabuğu açma şansınız yok. Buraya levye de taksanız, buraya çekiç de vursanız buradaki tel buradaki mekanizmayı asla bırakmaz. Kabuğu kesersiniz yine buraya bırakmaz arkadaşım. Burayı kır, parçala, anca o şekilde buraya bırakır. Aynı şekilde burada da mekanizma var. Buradaki mekanizmayı kopartma şansımız sıfır arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun.
Abi parlak beyaz da sarıya çevirmek istiyorum.
Tamam.
Var mı sarı?
Var orijinal sarı var.
Bakabilir miyim bir? Hani iyi bir şey var mı böyle iyi aydınlatan?
İyi bir şey orada standart. Bakın Seçme marka var bizde. Seçme marka var. Bunlar standart. Ve ama Renault'a girmiyor. Renault'da farklı bir şey var.
Yok, Renault zaten üstünde de beyaz değil sarı işte.
Tamam.
Spiral tel zamanla dediğim gibi aşınma oluyor. Aşınma olunca da <clears throat> buradaki teli çekmiyor. Buradaki teli çekmediğinden dolayı buradaki mekanizmaları bırakmıyor. <clears throat> Biz de ne yapıyoruz? Bu aracın kaputunu açmak için böbrekleri söküyoruz. Böbreği söktükten sonra burada mekanizma varsa plastik, bagalit, bagalit dediğimiz şu bagalit. Anladın mı arkadaşlar? Bunu sol taraf açarız. Arabanın sağı bizim sol tarafımız. Buradan böbreğini soktuğun zaman burada halat var. O halat çektiğin zaman bizim sol tarafımız basit açılır. <clears throat> Ama aracın solu bizim de sağımız. Burayı açma şansımız sıfır. Eğer şurada bagalit varsa sıfır, açma şansımız sıfır. Burayı kırmamız lazım. Burayı kırmadan buradaki mekanizmaya milyonda bir uğraşır usta. Milyonda bir uğraşır. O şekilde ulaşabilir. Burayı kırıyoruz şu malzemeyi. Kırdıktan sonra burayı açma şansımız rahatlaşıyor. Hafiften eğri bir tornavidayla buradaki mekanizmayı çekip bu kilidi açmış oluyoruz. Bu kilidi açtıktan sonra burada üç tane civata var. üç tane civata da burada var arkadaşlar. Buradaki kilidi çıkartıyoruz. Buraya çıkardık. Buradan mekanizmadan halatı söktük. Buradaki halatı da söktük mekanizmadan. Zaten her şeyi orada görürsünüz. Hani kafanızı biraz mantık olarak <clears throat> şey yaparsan kilit nasıl sökülüyor, tel, tel nasıl takılıyor oradan görürsünüz mekanizmadan. Söktükten sonra arkadaşlar gelin kapıyı açıyoruz. Kapıyı açtığımız zaman burada direksiyon bagalitini şuradan çıkartıyoruz. Basit. Şurada bir civatası var. Şurada var. Altta bir civatası var. Bunu aldık, kenara koyduk. Ondan sonracığım solda arkadaşlar solda kaput teli mekanizmasının yine braketi var. Şu ayağımızı koyduğumuz yerle beraber. Bu şekilde bunu da söküyoruz. Söktükten sonra buradaki mekanizmayı görürsünüz. Daha rahat bir şey istiyorsanız burada hoparlör var arkadaşlar, hoparlör. on üç santim bir hoparlör var. dört tane ya da iki tane civatası tutuyor. Bu hoparlörü de sökerseniz daha basit olur. Burayı söktükten sonra da buradaki mekanizmayı çekin. Halatın ucunu çektiğiniz zaman en uçtaki halat, şu gördüğünüz bu halat, bu gördüğünüz bu halat burada, bak buradan kılıç sacının içinden, kılıç sacının içinden, kılıç sacının içinden aşağı şaseye iner. Bakın şaseye iner. Davlumbazı sökmeniz lazım. Davlumbazı sökmeniz lazım. Şu davlumbazı. Kılıç sacının içinden aşağı şaseye iner.
Şaseden de şöylemesine ön direğin şurada bir tane yuvarlak, buradan görürsünüz, buradan bakınca görürsünüz. Yuvarlak bir tane delik var. Bu buradan çektiğiniz anda içeriden bu takır takır çıkar. Basit. Halatı çıkardınız. Yeni aldığınız halatın kalitesi iyi olsun. Bakın arkadaşlar. Bunların üç çeşidi var. Orijinal işte yan, yan sanayi ya da Tayvan ya da Kore ya da bilmem ne malı. Bu halatı iyisini alın. Orijinalini alamazsanız da orijinal ayarında halat alın. Bu benim başıma çok geliyor. Aldığımız halatların çoğu uzun geliyor. Uzun. Uzun gelince ister E altmış olsun, ister F on olsun, ister bu otuz altı olsun. Uzun geldiği zaman da kaput çekme teli var içeride. Onun gücü yetmiyor. Anladın mı arkadaşlar? İçeri çektiğim zaman şöyle açması lazımken mesafe az açıyor. Buradaki mandalı bırakmıyor. İyisini alın. Halatı söktükten sonra tekrar yeni halatı, yeni aldığımız o halatı hoparlör kısmından, o söktüğümüz yerden, burada hoparlör kısmı var yine. Hoparlör kısmından halatı sokuyoruz. Halatı sokuyoruz. Halatı soktuktan sonra burada yuvarlak bir delik var. Ön direğin burada. Davlumbazı sökünce görürsünüz. Davlumbazı sökün. Tekerleğe sol yaptığınız zaman tam karşıda görürsünüz. Burada görürsünüz yani şu sinyalin arkasında arkadaşlar, sinyalin. O delikten çıkacak. O delikten çıkınca burada kılıç sacının, şöyle kılıç sacının bir kanalı var, yuvası var. Halat oradan kılıç sacından gelecek. Kılıç sacından buradan çıkacak arkadaşlar. Bak buradan çıkacak. Sinyalin o arkadan çıkacak. Sinyalin arkadan çıktıktan sonra bazı arkadaşlar, getir kardeşim. Bazı arkadaşlar bu halatı buradan koymuyor. Bazen buradan koyuyor. Tamam mı? Bazen de şuradan sokuyorlar bakın. Arkadaşlar şuradan sokuyorlar, şuradan. Buradan olmayacak bakın. Buradan olmayacak. Buradan gelecek bak halat hemen farın üstünden buradan gelecek. Bazı insanlar da ne yapıyor? Bazı insanlar da şu sigorta tablası var ya, bilmiyor. Sigorta tablasını biraz uzak çek. Sigorta tablasının arkasında kablo girecek yerleri var. Halatı buradan, buradan arkadaşlar, buradan buraya veriyor. Olmaz. Olur da olmaz. Orijinali bu şekilde değil. Orijinali kılıç sacın içinde. Kılıç sacın içine söktük. Tekrar aynı şekilde buraya getirdik halatı. Burada iki tane mekanizma var, kilit. Bir de burada küçük bir tel var. Bu telle bu kilitle bu kilidin arasında arkadaşlar. İkisini bağlayan bir tel var. <coughs> <coughs> Fark etmez. İster takılı olsun, ister takılı olmasın. Kilidi ters çevirdiğinizde şu halatın ucu uzun gelir. Şöyle çektiğiniz zaman şurada mekanizmayı telini geçirirsiniz. Aynı şekilde de burayı geçirirsiniz. Geçirdikten sonra arkadaşlar bunu takabilirsiniz. Bu şekilde takın, tutturun, sıkıntı yok. yüzde doksan dokuzu bu halat buradan bozulur arkadaşlar. Bakın bu halat buradan bozulur. Buradaki kısa halat milyonda bir kırılır ya da milyonda bir bozulur. Kolay kolay bozulmaz. <coughs> B M W E kırk altı halatları da buradan buraya kadardır bak. B M W E kırk altı. Onların mekanizması da buradadır. E altmışın olsun. Ondan sonra E kırk altının olsun. Onlar da iki çeşitli. Onların mekanizması da buradır. Onların da genellikle hastalığı buradır. otuz altının iki burası. E altmış da dediğim gibi E kırk altının hastalığı da bu kadar. Buradan bulur. Yani daha fazla sorularınız varsa yine YouTube'dan arkadaşlar bana yardımcı olursunuz. Biz bu araca kafa ayarı yapıyoruz. B M W kafa ayarı da bizim işimiz arkadaşlar, görüyorsunuz. Benim bir ton videolarım var kafa ayarı diye. Bakın biz bu aracı dün teslim aldık. Çek kardeşim şöyle. Ha, çek. Arabanın parçası yan sanayi, orijinal beni bağlamaz. Buraları çek kardeşim. Elimizden geldiği kadar bakın şu açıkları görüyorsunuz, sıfıra sıfır. Şurada bir hata var. Bu hatada tabi illaki hem sinyalda hem malzemede hata var. Buralar hatasız oldu. Buralar sıfıra sıfır arkadaşlar. Ama şurada çok az bir şey boşluk var. O boşluğun sebebi de dediğim gibi malzemelerimiz yan sanayi olduğundan dolayı ister istemez orijinal gibi birebir olmaz. Şuradaki açıklık görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, buradaki açıklık uyum arkadaşım.
Tamam abi, çekiyorum.
Buradaki açıklık buradan böyle çıkması lazım. Bazen bu sinyal bu yanına kayıyor farla beraber. Sinyalin üstüne basıyor. Bazen o yana gittiği zaman farın üstüne basıyor. Sebep nedir arkadaşlar? Burada sebep tamam, ustanın hatası var. Ustanın hatası olduğu kadar da şu malzemelerin şunun, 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 şunun. Örnek ön kaput yan sanayi, çamurluk yan sanayi, sinyal yan sanayi, bıyık sacı yan sanayi, farımız yan sanayi. Örnek burada kaç parça var? bir, iki, üç, dört parça yan sanayi malzememiz var.
Bunda yok da var diyelim. Yan sanayi malzemelerde dört kalemde hepsinde üçer milim, ikişer milim hata yüzde yüz olur. Şu sinyalin orijinali diyelim ki e, üç milyar, eski parayla konuşuyorum, üç milyar, yan sanayisi bir milyar. üç milyarla bir milyarın arasında iki milyar fark varsa orijinallerle da yan sanayi arasında da bu kalıpta da hata olacak. Sana bir milyarlık far ya da bir milyarlık çamurluk, bir milyarlık kabut ya da bir milyarlık far ya da bir milyarlık böbrek sacı, şey bıyık sacı veriyorsa hata da verecek kardeşim. Sana birebir orijinal gibi malzemeyi vermez. Ondan sonra ustaya geldiği zaman usta aa buralar niye açık kaldı? Kalır arkadaşım. Bu benim hatam değil. Ben hatamı en kral şekilde yapmışım. Geri kalan hata nerede? Malzemede. Ben bu sinyali biraz daha geri alsam burada ne olacak? Abi ya burası sinyal niye geride? Buraya kapanmış. Bu kalıbın kısalığı. Bu kalıbın kısalığı. Orijinal kalıpla yan sanayi kalıbın hatası bu şekilde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ben ne yapabilirim ben şu şuradaki sinyali boşluğunu kapatmak için biraz daha sinyali içeri alırsam bir yolda burada hata verecek. Demek ki ne, neymiş? Usta da hata değil. Usta elinden geleni yaptıysa o zaman orijinal malzeme alacaksın kardeşim. Fabrika bunu yan sanayi malzeme takmıyor. Sen malzeme yan sanayi alıyorsun. Benden orijinal işçilik istiyorsun. Olmaz öyle bir dünya. Yok. Öyle bir dünya varsa biz de gidelim o dünyada yaşayalım. Sen yan sanayi malzemeleri bana al gel. Abi orijinali pahalıydı. Tamam eyvallah kardeş, bir şey demedim. Paran yoksa alabilirsin. O zaman benden de dört dörtlük bir işçilik bekleme. Ben yine elimden geldiği kadar dört dörtlüğü yapmaya çalışıyorum ama ya usta buralar ne olmuş ya? Ya mübarek ne oldu lan? Bana orijinal malzeme mi aldın kardeşim? Adam ya nerede? Teleskop var sanki, teleskopla inceliyor. Lan biz ne arabalar gördük de arabaların ağzına sıçanları. Biz elimizden geldiği halde sıfıra sıfır yapmaya çalışıyoruz. Adamlar bizim yaptığımız işi beğenmiyor. Millet dışarıda bir iş yapıyor. Adamlar o şekilde iş yapıyor. La kardeşim yan sanayi malzeme aldın ya. Elimden geleni yaptın. Herkes de Allah razı olsun diyor. Ya abi diyor bura niye olmamış ya? Şşş. Abi bura niye olmamış? Bir de ben böyle bazı insanlarla karşılaşıyorum. Ya kardeşim orijinal malzeme mi aldın bana ya?
Allah Allah, sen aldın da ben yapamazsam o benim hatam. Bak benim hatam. O zaman konuşma hakkım var. Niye? Para veriyorsun. Burada da yan sanayi ürün almışsın ama ben yine şuramı dinliyorum, vicdanımı ve mesleğimi gerektiği gibi en kral şekilde yapmaya çalışıyorum. Buradaki ismime de leke getirmek istemem. Aldığım param da alın terim olsun diye ben de milimetrik yapmaya çalışıyorum ama elimden gelen bu. Bu nokta son. Niye son? Malzemeler yan sanayi kardeşim. Yan sanayi. Motor toplarkana hangi rektifeye, hangi tamirciye ya da hangi elektronikçiye bir yan sanayi malzeme götürün. Usta sana listeyi veriyor. Kardeşim iyisini al da gel. İyisini alıp gelmezsen ben sana garanti vermem motorda. Rektefeci de diyor ben sana garanti vermem. Ne oluyor? iki yüz milyar bir motora para harcıyoruz. Örnek bunun veya başka motor. Hepsini orijinal almak zorundasın. Ben de zorunda. Ama kaportaya gelince orijinal alınmıyor. Niye alınmıyor kardeşim? Sanayinin eş, eşeğe, sanayinin amelesi kaportacı mı kardeşim? Niye kaportaya gelip de orijinal malzeme almıyorsunuz? Motorun da var yan sanayi malzemesi. Elektroniğin de var yan sanayi malzemesi. Sensörlerin de var yan sanayisi. Niye onlara kalmıyorsunuz? <clears throat> Kaportaya gelince alıyorsunuz. İşte burada bazen anlaşamadığım noktalar var. Bazen de müşteriler hak ediyor. Yapamıyorlar. İşte araba, bu araba bana şimdi kaporta boyadan geldi. Bu arkadaş için demiyorum. Bazen de müşterilerimiz hak ediyor. Gerçekten hak ediyor. Bizim gibi ustaların değerini bilmiyorsunuz. Anladın mı? Ben bu araba örnek on lira diyorsam millet gidiyor orada üç liraya yaptırıyor. Anladın mı ustacığım? üç liraya yaptırıyor. Ya araba yaptırıyor. Siz araba yaptırmadınız ya. Siz arabaya kasaba vermişsiniz. Haberiniz yok. Bizim gibi insanlar da bizim değerimizi biliyorlar. Nerede olursak olak kaliteli ustanın adresini buluyorlar. Usta diyor benim arabama üç değil diyor. Benim arabama beş yap diyor. Bak beş lira al diyor. Ama üç lira alma diyor. beş lira. Ama diyor verdiğim paranın hakkını alırım diyor. Ben bir bakıyorum. İşte yan sanayi, yan sanayi. Kardeş yaparım. Yüzde doksanını çözerim. Bak yan sanayi malzeme. Yüzde doksanını çözerim. Yüzde yüzünü çözemem. Mertçe konuşuyorum. Yüzde yüzünü çözmem için demin saydığım ürünlerin bana yan sanayide bana orijinal alman lazım. Orijinal aldıktan sonra çözerim. Ha oradan adam diyordur ki ya abi orijinal aldıktan sonra ben de yaparım. Nak yaparsın. Nak yaparsın. Herkesin mesleği farklı kardeşim. Ben kaportacıyım. Ben bu boyayı yapamam.
Ben bu tamiri yapamam. Ben bu elektriği yapamam. Ben bu inşaatı yapamam. Ama herkesin bir mesleği var. Kaportacıysan kaportayı yapacaksın. Boyacıysan boya yapacaksın. Elektrikçiysen elektrikçi, tamir tamir. Ben her şeyi yaparım. Sen bir bok yapamazsın. Böyle ben her şeyi yapan adam bir bok yapamaz. Görüyoruz. Görüyoruz kardeşim, adam hem kaportayı yapmış hem boya yapmış. Kasap bir arabanın anasını ağlatmış. Bu ne ya? Kaportayı mı yapıyorsun, boyayı mı yapıyorsun, tamiri mi yapıyorsun? Kardeşim sakin kafanı. Hangi mesleğin varsa onu yapacaksın. Oradan öbür meslektaş arkadaşına vereceksin, o adam yapacak. Ekmeği ekmekçiye vereceksiniz, beş fazla vereceksiniz. Aracımızın kafa ayarı az kaldı. Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu ayarları, bakın bu ayarları yapmaya çalışıyoruz. Bak sinyalin olsun, buradaki o şeyler olsun, bu açıklıklar olsun. Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi güzel kardeşlerim. Burayı çek kardeşim. Şuraya çek. Kafa ayarı nasıl yapılır? Arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz görsün. Biri Anya'ya, biri Konya'ya gitmeyecek. Bak çek. Şuraya çek abi. Zoomla abi şöyle. Biri Anya'ya, biri Konya'ya gitmeyecek böyle arkadaşlar. Kılçık gibi, jilet gibi gidecek. Anladın mı? Bıyık sacı yan sanayi, sinyal yan sanayi, far yan sanayi, kaput yan sanayi, o yan sanayi, bu yan sanayi, her yerde bir hata oluşur. Ama orijinal malzemeyi, bak orijinal farı elinize metre alın. Orijinal sinyali ölçün, farı ölçün, bıyık sacını ölçün metreyle, metreyle. Hatayı göreceksiniz. O zaman bana hak vereceksiniz. Böyle gözle görülmeyen hataları anca malzemeyi takınca görürüz usta. Yoksa öbür türlü kabuda bakıyorsun. Yan sanayi kabutta farda aynı. <clears throat> Anladın mı arkadaşlar? Bakıyorsun aynı <clears throat> ama aynı olması önemli değil. Önemli olan takınca hatalar ortaya çıkar. Ya abi işte şöyle böyle. Yok kardeşim. Siz siz olun. Orijinal orijinaldir. Abi orijinal param yok. Tamam. Orijinal paran yoksa tamam, kaporta kısmında işte ufak tefek hatalar oluyor. Ustanın hiçbiri uğraşmaz. Bak hiçbiri derken milyonda bir. Kaportacıdan bahsediyorum. Zaten tamirci, elektronikçi. Al kardeşim diyor, ben yapmam diyor. Niye? Sorun diyor ya. Yani sana ürün sorun diyor. Ben uğraşırım diyor. Git orijinal diyor. Bir sensör alıyorsun abi, Grand sensörü dünyanın parası. Hava akı sensörü alıyorsun dünyanın parası. Şu kadar bir malzeme.
sekiz bin liraymış, on bin liraymış. Ustanın umurunda değil. Git hala gel diyor ve müşteri koşarak gidiyor, alıyor geliyor. Abi aldım orijinalini. Usta takıyor. Şak kitap gibi oldu, yaptı. Usta yaptı. Tamam usta yaptı ya. Kardeşim orijinalini aldın yaptın. Değil mi? Tak artık bas. E kardeş gel. Hadi kaportayı yap orijinalini al.
İçin mi böyle yaparlar bilinmez ama
Yapamazsın ya. Anladın mı? Yapamazsın. Ya sana da sen yapamazsın. Zaten orijinal pahalı, kimse yanaşmaz. Bir sensör sekiz liraysa orijinal kaput otuz milyar kardeşim. Çamurluk on beş milyar. Şu arabanın önü orijinal toplamaya kalksan yüz milyar yapar. yüz milyar. Sadece kaporta. Öbür türlü adam yan sanayi on beşe çiziyor, yirmiye çiziyor. Ya. Vallahi arkadaşlar elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Bana kızmayın. Ben doğruları konuşuyorum.
Tutulması denen hadisenin hakikatini beyan etti.
Yaşım kırk yedi.
Bu bambaşka bir şeydi.
Elimden geldiği kadar B M W camiasında B M W seven bir adamım.
Burası sema. Uçsuz bucaksız bir
Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sonuçta insanız.
Bu gördüğünüz mavi küre dünya.
Usta da olsak insanız. Senin bana, benim sana işim düşer.
Bu gördüğünüz boz küre ise ay.
Yani sıkıldığın zaman sorularınız varsa, çözemediğiniz bir şeyler varsa her zaman arayabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz.
Bu gördüğünüz cam küre ise güneş.
Numaram sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz altmış yedi sıfır altı doksan bir.
Dünya hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında dönmekte.
İş yerimiz Ankara Mamak'ta arkadaşlar. Eskiden iş yerim Ankara Şaşmaz'daydı.
Yani ay da yerinde durmuyor.
Şimdi Ankara Mamak'tayım. Mamak Kıbrıs köyündeyim.
Ay dünyanın etrafında dönerken ne zaman ki güneşle dünyanın arasına girse küsuf, yani güneş tutulması meydana gelir.
Araçla ilgili, ben tamirci değilim ama araçla ilgili bir sorunlarınız varsa yazmanız, aramanız yeterli. Elimden geldiği kadar parça olsun, başka bir şey olsun sizleri yönlendiririm.
Kimi zaman tümden, kimi zaman
Çünkü sokakta ve sanayide olsun, başka yerde olsun gerçekten sahtekar insanlarımız var.
parçalı. Gelelim güneş tutulması hususunda yaptığım derin hesaplara.
İşin ehlini vermeyen, parasını fazlasıyla alıp da hakkını vermeyen kötü kalpli insanlarımız var. Ben yıllardır sanayi içindeyim.
Cetvelimdeki hesaplamalara ve aklımın beni götürdüğü sonuca göre güneş tutulması doğarak atamızdan çıkıyor.
Her meslekte, her sektörde var ama ben beni arayan kim olursa olsun, ister Kars'tan, ister Diyarbakır, Şırnak'tan, ister Edirne'den, Hakkari'den, Trabzon'dan, ister Adana'dan, ister Çorum'dan, ister Yozgat'tan hiç fark etmez. Her yerden arayanlar var. Elimden geldiği kadar da sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum da oluyorum arkadaşlar. Sorun bana, ister tamir, ister parça, ister kaporta.
Sakın ha güneşe çıplak gözle bakmayın.
Dürüst insanlara yönlendiriyorum.
Güneş ışıkları göze ciddi manada zarar verir.
Diyorum ki abi şurada şu parçacı var, benim selamımı söyle.
Aklınızı kullanın.
Dürüst olan sahte insan dürüst insanlara çalışır.
Mütalamız bitmiştir. Ayağınıza sağlık.
Yalancı, dolancı, sahtekar insanlar sahte sahtekar insanlarla çalışır. Çünkü dürüst olan insanların yanında yaşayamazlar. Dürüst olan insan da onu, o insanın yanında yaşayamaz. Biz elimizden geldiği kadar dostlarımızı dürüst insanlara yönlendiriyoruz. Kendimizin yaptığımız işin hakkını veriyoruz. Bu araba demin dediğim gibi Kaporta boyadan gelmiş. Zaten bana kafa ayarına gelen arabanın çoğu, bak çoğu hep kaporta boyadan çıkmış da geliyor. Anladın mı? Hadi kazası oluyor. Bak kazayı da yapıyorum ben kaportacıyım. Bana yaptırmıyorlar.
Telaşım yoktur, acele.
Ama beni kafa ayarcı ustası olarak biliyorlar. La kardeşim ben de kaportacıyım. Bunu bana bir kere getirseydin bir seferde çıkardı. Şimdi kaportacıya para veriyorsunuz. Bana para veriyorsunuz. Size yazık. Bütçenize yazık. O yüzden kaza da yapsanız eğer buradaysan arayın, yine yardımcı olurum. Ha kaportacım var mı? Tamam eyvallah kardeşim, ben kafa ayarını yine yaparım. Ben yapmam demiyorum. Bakarım kardeşim şu bana borcun olur. İşine gelirse üç günde, beş günde, iki günde, bir haftada arabanı teslim ederim diyorum. Anlaşırsak arabaya bırakır gidersiniz. Arkadaşlar bugünlük sorumuz da bu kadar. Muhabbetimiz de bu kadar yeter size. Elimden geldiği kadar gene yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Bugün aylardan Ramazan ayı.
Dehaya malik bize
Bayramınız, Ramazanınız mübarek olsun.
akıbeti
Göremeyiz ama sizlerin bayramınız mübarek olsun.
diyar yayıldı.
Allah'a emanet olun. ALIMCI Oto farkıyla her zaman yanınızdayız. Bam bama devam diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.
Karaman Bey'i İbrahim.